Öncelikle merhabalar. Umarım iyisinizdir. Yani oyunu bitirdim. Zaten e, oyunu silmiştim. Oyunu indirdim tekrar. Sonra oyunu birazcık kolay modda bitirdim. Ve gameplay videosunu attım. Şimdi öncelikle oyun e, tavsiye etmiyorum. Hani birazcık sakinleştim. Bir gün geçti çünkü ben bu incelemeyi yapıp yayınladıktan sadece tamamen bir gün geçti ve sakinleştim. Oyunu e, tuhaf bir sistematiği var. Yok değil ama hani e, kontroller hadi neyse bana çünkü Resident Evil bir oyunu kontrolleri Resident Evil sıfır oyununa göre daha da zor geldi. Hani Resident Evil birin kontrolü kötüydü ama Resident Evil birde Resident Evil sıfırdaki gibi zorluk yoktu. Ha belki de vardı, ben şahit olmadım çünkü Resident Evil bir oyununu da kolay modda bitirdim. Onun incelemesi daha sonra tekrar gelecek. E, Resident Evil'da eğer Resident Evil oyununu oynuyorsanız, eğer oyunu bitirip hani bir kayıt atacaksanız YouTube'a, bir challenge veya speedrun veya başka bir şey yapmıyorsanız e, oyunu normal modda bitiremiyorsunuz. Normal modda bitiremiyorsunuz oyunu. Hani kim ne derse desin. E, şöyle bir şey. Ama bildiğim kadarıyla Resident Evil iki ile Resident Evil üçten sonra oyun düzeliyor diye biliyorum. Ama Resident Evil sıfır zero ile Resident Evil bir oyunun tamamen e, kontrolleri olsun. Tamamen görüntü şeyi olsun, görüntü kısmı olsun. Hani görüntü geçişleri çok tuhaf, kapı geçişleri çok tuhaf. Tuhaf tuhaf şeyleri var. Eğer oyun almadıysanız, alma taraftarıysanız, eğer yüzde eksi doksan, eksi doksan beş isterse oyun ücretsiz olsun gene alıp gene oyunu oynamayın. Oyunun remake'i gelsin. Bak Resident Evil ikide olduğu gibi, Resident Evil üçte olduğu gibi, Resident Evil dörtte olduğu gibi remake'i gelsin. Oyun düzeltilsin. Ondan sonra oyunu oynayın. Hani dört yüz beş yüz lira verip oynayabileceğinizi düşünüyorum. Ama şu anki şu haliyle bu oyun oynanabilecek durumda değil. Bak gerçekten söylüyorum. Millet ne derse desin bu oyun hakkında iyi yorum yapanların çoğu emin olun ki oyunu sevdiği için, hani oyunun adı üstünde bir Capcom'un bir e, oyunu olduğu için, Resident Evil oyunu olduğu için. Resident Evil benim için yeri çok apayrıdır. Ben bu yüzden bütün seriyi aldım. Bak Resident Evil Revelation'da var, Resident Evil Biohazard'la Resident Evil Village'i ve e, Resident Evil dördün remake'ini de alacağım. Almayacağım değil. Bunların hepsini karşılaştıracağız. Hatta önce Resident Evil dördü bunu oynayıp sonra Resident Evil dördün remake'ini oynayıp karşılaştırmanın ahasını yapacağız. Ama sorun karşılaştırma veya incelemesinde değil. Ama ben bu oyunu tavsiye etmiyorum. Bak mesela bu oyunu tavsiye ediyorum. Bu oyunu yorumunu yaparken, eleştirisini yaparken bu oyunu tavsiye edeceğim. Sen very easy modda bitirmişsin bak mesela oyunu.
Ama oyun bilgisayardan, bak bu oyun bilgisayardan çok daha da zor. Resident Evil sıfırda en azından bu kadar zorluk yoktu. Ama Resident Evil sıfırda zorluk normal modu oyunu bitiremiyorsun. Bak Resident Evil birde ben easy modda gene bitkiler sağ solda vardı. E, gene zorluk vardı. Ama Resident Evil sıfır Zero'da bitkilerin olmasına rağmen hani bitkiler olmuyor. O apayrı bir şey. Normal modda ve normal modun sonrasında bitki bulamıyorsunuz veya mermi bulamıyorsunuz. Bak ben mermiden de kaybettim. Bitkiden de kaybettim. Canım yok. Can yok. Can yok olması için ben Enge'ye dönüp zombilere karşı kaçıp cart yapıp curt yapıp mı oynamak zorundayım? Hani bir de onunla oynamak da zor. Niye biliyorsunuz? Ateş ederken geri kaçamıyorsunuz. Geri ateşi bırakıp geri kaçacaksınız. Ondan sonra ateş edeceksiniz. E Böyle bir şey sistematik mi var? Oyunun zorluğu gerçekten imkansız derecede apaçık, yani saçma bir şey abi. Hani şöyle bir şey. Millet challenge yapsın diye en zor modu oynar. Eğer challenge yapmak istiyorsanız normal moda oynayın. Normal modu bitirdiğiniz vakit challenge yapmış oluyorsunuz. Emin olabilirsiniz bu konuda. Her neyse. Bu oyunda e, oyun hakkında bir konuşmak gerekirse e, oyunun e, şeye baktığımız vakit zaten bir beş altı hani benim gibi bir gameplay yaparsanız beş saatte bitiriyorsunuz. Ama eğer e, dolu dolu oynarsanız işte notları okumak, notları catlı yapmak sekiz dokuz saatte oyunu bitirebiliyorsunuz rahatlıkla. Şimdi oyunun bölümleri var. E, Factory denilen, Treatment denen ve e, sonrasında Laboratuvar denilen ve Malikane ve Tren denilen e, dört bölüm var. Şimdi e, treni bitirdiğiniz vakit yeni bir yere geliyorsunuz. Araştırma Malikanesi denilen e, bir bölüme geliyorsunuz. Araştırma Malikanesini bitirdikten sonra bu da bu başarım var mı diye bakıyorum. E, sanırım yok. Bak bu başarımı almışım. Bu başarımı niye kovaladım? Bu da apayrı bir şey. Neyse onu da sonra şey yaparız. <laughs> Ee, sonra işte araştırma malikanesi bitiyor. Laboratuvarı geliyorsunuz. Laboratuvarı bitiriyorsunuz. Factory'e geliyorsunuz. Factory'yi bitiriyorsunuz. Treatment'a geliyorsunuz. Bu olay bu. Tamamen dört bölümde oluşan bir e, oyun e, segment, segmenti var. Bu neymiş? Bu da S rankını almak. Şimdi Rebecca denilen karakterimiz Stars üyesinin e, yeni çalışanı, Stars üyesinde çalışmaya başlıyor E, ve e, her şeyden habersiz bir şekilde bir görev, ilk görevi. İlk göreve gidiyor ve görevin amacı e, burada bir e, durum var, böyle bir şey var. Bunu gitmek, bunu işte araştırmak, lacar yapmak, çut yapmak. Ama ana görevi ise Kion adında e, bir tane kaçakçı. E, Billy, Keon Billy e, adında bir tane kaçakçı dediğim insan öldürmüş. E, zamanında eski asker ve e, görevinde görevinde olsun olmasın e, yirmi üç tane sivil canı aldığı için, masum canı aldığı için ana görev bu kişinin e, bu. Yani Stars ekibinin, sadece Rebecca için değil, Stars ekibinin amacı bunu kurtarmak. Yani daha doğrusu bunu işte almak, e, Bunu ne diye söylemesiniz işte. Hapse atmak işte, anladığınız o konuda. Görevler bu. Hikaye bu. Hikayeyi ilerletirken zaten e, hızlı bir şekilde trene birazcık ilerlediğiniz vakit direkt Billy ile karşılaşıyoruz. Billy ile beraber artık bir hikaye oluyor. E, Billy hayatımızı kurtarıyor. Hayatımızı kurtardıktan sonra biz de e, buna borçlanıyormuşuz gibi beraber çalışıyoruz. Beraber bu trenden kaçmaya çalışıyoruz. Trenden kaçtıktan sonra bitmiyor. Araştırmaya gidiyoruz. Araştırmadan kaçıyoruz. Carttan curttan kaçıyoruz derken e, tabii ki bunun yanında bosslar da var. E, oyunun başka ufak tefek hikayeleri de var. Örnek vermek gerekirse e, Walker denilen kişiyle tanışıyoruz. Ondan sonra Walker'ın yanında bir tane de e, Marcus sanırım Marcus e, ölü müydü, ölü değil miydi onu hatırlamıyorum. Ama bir tane de doktor var işte. Doktor da araştırmacı işte. E, bunların e, oyun oynadıkça hikayesini keşfediyoruz. Neler yaşanmış, bu zombi şeyi nedir, ne değildir, neyden türemiş, neyden türememiş, yabancı kişiler, cartlar, curtlar, bu Proto Tyrant denilen Tyrant'ın oluşumu, Tyrant'ı nasıl oluşturuyorlar. İşte bunların hepsini e, oynarken hem takip etmeniz gereken kitaplardan hem takip etmeniz gereken e, oyun hikayesinden, diyaloglardan, cartlardan, curtlardan. Öncelikle zaten, e, Rebecca'nın bir Star Süresi'nin çalıştığını, ilk kez çalıştığını öğreniyoruz. Rebecca'nın hikayesi böyle başlıyor. Ondan sonra e, işte Billy'nin e, hikayesini öğreniyoruz bir yerden sonra. Ondan sonra Walker'ın hikayesini bir yerden sonra öğreniyoruz. Ondan sonra bir de araştırmacı ve Marcus denilen kişinin hikayelerini öğreniyoruz. Yani ekstrem olarak bir de e, yabancı, yani bu trene gelmiş veya işte araştırma makinesi olan çalışan insanların e, şeyleri vardı. Onların notları vardı. Onları da okuyorsunuz. Onları okuduğunuz vakit işte neler yaşamışlar, açlıktan mı ölmüşler, yoksa işte parasızlıktan mı, işte carttan mı, curttan mı, bu işin bana sadece para vereceğini biliyorum ama işte bana sondan işte kendimi kaybettim, akıl sağlığımı kaybettim, cart curtunun bir sürü bir sürü açıklamasını yapıyorlar işte. Bunları okuyorsunuz, yorumluyorsunuz, işte ilerliyorsunuz. Böyle bir oyun oldu. Hani oyunu ben ucuza almıştım zamanında ve ucuza aldığım için de oyun oynadım işte. Bir de biliyorsunuz ki Resident Evil sıfır, daha sonra Resident Evil serisini full baştan sona oynayacağım diye bir kayıt yaptığım için e, Resident Evil oyunundan ekstra olarak bir sevgi var. Hani oyun kötü olsa bile bir artı bir puan benim oyuna karşı bağ, bağımdan geliyor. Yani bir bağ var, ondan dolayı geliyor. E, zaten bir şey diyeceğim. Oyun size fazlasıyla challenge veriyor. Mesela işte bunu alırsanız okuyduğunuz vakit full challenge alıyorsunuz. Bunu okursunuz bu arada. Bunu almanız basit. Ben e, ilk save'imde full bütün dosyaları okumuştum. İkinci save'imde e, dosyaları atladım. O yüzden bunu alamadım. E, gameplay yaptığım için, o da bir oynanış yaptığım için. E, ondan sonra işte first spray. E, bunları eğer hiç first spray kullanmadan oyunu bitirirseniz bu başarılı olursunuz. Hiçbir bitki kullanmadan al- oyunu bitirirseniz bunu alıyorsunuz. Bütün bitkileri dönüştürdüğünüz vakit bunu alıyorsunuz. Oyunu S rank ile bitirdiğiniz vakit bunu alıyorsunuz. Oyunu zor modla bitirdiğiniz vakit bu rank alıyorsunuz. Ve e, hiçbir şekilde e, hiçbir şekilde şey kullanmadan e, Green Chemicals, sonra Wow. Böyle oyunu bitirme ihtimali de varmış. Bunu fark ettim. İşte böyle zorluk, oyunun kendi başarımlı bile bir challenge var. İşte hiç save almadan oyunu bitirin gibimsi gibimsi şeyler. Ki save almadan oyunu bitirmeniz çok zor bir şey değil. E, yaparsınız. Gameplay videosunda hani oyunu üç kez dört kez oynadığınız vakit oyunu çok rahat bir şekilde save almadan oyunu bitirebiliyorsunuz. Hatta düşünüyorsunuz acaba save ben almadan ilerliyorum, hiç de sorun çekmiyorum. Çünkü öyle bir şey sanın. Save almadan oyunu ilerleyebiliyorsunuz. Can almadan oyunu ilerleyebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi can oyunu e, canı oyunu almanız için birazcık dediğim gibi bir gameplay yapmanız lazım. Bir oyunu üç dört kez bitirmeniz lazım ki hiçbir zaman bununla uğraşmaz bu. Oyunu bir kere bitirdim bitirdim, tamam yeter. Benim için bitmiştir. Bu bitmiş bulunmaktadır. Pekala. Oyunun e, bossları tuhaf bosslar. Yani çok böyle aman aman zorluk bossları değil. Ee, yan bosslar da o kadar boss denilecek bir şey yok. Sadece Tyrant'ın adını biliyorsunuz zaten. Tyrant adı üstünde ve o ölmeyen bir çar. Ee, onu <laughs> öldüğünü bir türlü göremedim. Hani hangi oyunda olursa olsun. Resident Evil birde de var Tyrant. Resident Evil sıfırda da var. Resident Evil iki, Resident Evil üç, bunu hepsinde bu çar var. Ve ölmüyor. Yani bu kadar basit çar. Ee, işte ondan sonra bir de Queen denilen Queen Leech. Queen Leech de sülük. Kraliçe sülük. Ee, Kraliçe Sülük de işte bu oyunun da ana hikayesi sülüklerle başlıyor. Sülük bir tane yaratık var. Sülüklerle işte araştırma yapılmış. Sülüklerle bu zombi kıyameti başlatılmış. Sülükler işte e, insanın bedenine bir daha can veriyormuş. Sülük işte bedenine giriyor. Bedene girdiği vakit damarlarda bir şey yapıp damarın içine girip damarda bir can e, başlatıyor işte. Ama tabii ki de ölü bir şekilde can başlatıyor. Yani sadece düşündüğünüz şey insanları öldürmek. Sülük kafasını düşünüyorsunuz. Sülüğün amacı nedir? İnsan derisine yapışıp insan derisini emmek gibi bir şey yani. Bu mantıklı ilerletmişler oyunu. Ee, tabii ki de bu sadece insanlara değil hayvanlara da bulaşıyor. Çünkü hayvanlarda e, yarası bulaşmış bir hayvan işte. Sonra işte e, başka bir tane daha vardı. Bir tane solucanımsı bir tane e, büyük solucan, büyük kıkırdayan, aynen büyük kıkırdayana dönüşmüş bir tane e, vardı. Sonra başka bir tane de işte bu sülük kraliçe, sonra işte bir, bir tane daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, böyle tuhaf tuhaf e, bosslar, yan bosslar. Ya bossların hepsi tamamen hayvanlardan üzerine oluşmuş. Sadece Tyrant hariç, Tyrant'tan bir insanımsıl diyecek bir varlık da değil. Bu tuhaf bir şeye dönüşmüş bir şey. Garip garip şeyler. Boş verin size onu çok fazla. Üstüne durmayın. Adını da Tyrant yani. <laughs> Pekala. Her neyse. Umarım incelememi beğenmişsinizdir. İncelemeyi sıfırdan başla, baştan sona yaptım. Ee, dediğim gibi birazcık daha sakin kafayla yaptım. Ama emin olun ki e, ilk incelemeyi eğer, eğer izlediyseniz, e, izlemediğiniz diye düşünüyorum. Eğer izlediyseniz hani küfür vardı. Baya baya küfür vardı. E, o kaydı sondan sildim. Hani bu kadar küfür olmaz diyerek kendimce sildim.
Ama bu kayıt güzel oldu. Bu kayıt incelemesini umarım beğenmişsinizdir. Umarım Resident Evil sıfır Zero hakkında düşünceniz ve e, oyuna ait e, bakış açınız değişmiştir diye düşünüyorum. Çünkü oyunu eğer oynamak isteyen bir insansanız oyunun remake'ini bekleyin. Elbet gelir, elbet gelmez. on yıl sonra gelsin gene gelecek remake. Adı üstünde Resident Evil Capcom'un üzerinden ilerleyen bir oyun olduğu için hani Capcom Resident Evil oyunu üzerinden ilerledi. Bu şirket üzerinden ilerledi ve hani oyunların boş bırakacak bir durumda değil. Hani Resident Evil ikiyi getirdi, Resident Evil üçü getirdi, Resident Evil dördü getirdi. Resident Evil bir ile Resident Evil sıfır zor olduğu için hani oyunun oyun o- oyunu değiştirmek zor bir oyun olduğu için yani zor bir işin altına kalkarlar böyle bir şey yaparlarsa. Çünkü oyunlar harbiden zor. Ee, ve bunların hepsini baştan sona yapmaları bayağı zorluk çekerler diye düşünüyorum ama yapmayamayacak anlamına gelmiyor. Sonuçta bu bir şirket ve eğer bir oyun çıkartıyorsan bunun e, kötüsünü iyisini yapmak zorundasın. Yani kötüsünü yapıyorsan iyisini yapmak çabalayacaksın. İyisini yapıyorsan daha da iyisini yapmaya çabalayacaksın. Her neyse. Yani ben kendi diyorumca remake'ini bekleyin. Eğer remake'i gelirse remake'ini tekrar oynarım. Çünkü oyunun ilk oyunu oynamış bir insan olarak remake'i geldiği vakit büyük ihtimalle bakış açım kesinlikle değişecektir. Çünkü rem- bu Resident Evil Capcom remake işini gerçekten çok iyi ama çok iyi yapabiliyor. Hani gerçekten fazlasıyla iyi yapabiliyor. Ee, Resident Evil iki oyununa başlayacağım. Ee, yakın tarihte başlamam. Bir ay falan, bir ay sonra falan başlarım. Başladığım vakit e, Kennedy, Leon Kennedy ve Claire Redfield e, ablamızla hikayemiz başlayacak. Bakalım onlarla başımıza neler gelecek. Onlarla o oyun aktivitesinde neler yaşayacağız, neler yaşamayacağız göreceğiz. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.